Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi yepyeni bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır benden harita bekliyordunuz. Yayınlara katılanlar varsa biliyordur. Zülküf bize yazmıştı chatten arkadaşlar. Yeni bir harita yapıyorum, Restoran Simulator diye ve sonunda yapmış, bitirmiş ve bana da gönderdi. Bugün onu oynayacağım. Tanıtım videosunu izledim. Gerçekten 10 numara görünüyor. Bakalım nasıl olmuş, inceleyeceğiz, göreceğiz. Bir arkadaşlar biliyorsunuz simülasyon oyunlarına bu aralar yardırdık. Bu da Minecraft'ın içerisinde bir simülasyon oyunu diyebiliriz. Bu arada şurada Zülküf'ün tipi var. Yanına geldiğin zaman bir süre sonra ışınlanıp duruyor. Aa, ne güzel yapmış ya. Komutlardan falan bayağı iyi anlıyor arkadaşlar. Bilenler bilir. Çok haritasını oynamışlığımız var. 2-3 tane haritasını oynadık diye hatırlıyorum Zülküf'ün. Birazdan ışınlanıyor bak bu. Bak kendi kendine oraya buraya ışınlanıyor. Şimdi burada eğitim alanımız var. Ayarlar, kurallar ve oyun modu. Başlama alanı diye bir yer var arkadaşlar. Şimdi biz önce eğitim yapacağız da şu ayarlara bir bakalım. Kurallar için tıklayın. Gün akımı gündüz, FPS düzeltme kapalı demiş. Şimdi şuna bir tıklayalım. Kurallar: oyun modu adventure olarak sabitlendi. Zorluk seviyesi barışçıl olarak ayarlandı. Gün akımı durduruldu. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ses ve parlaklığı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Texture Pack ve Resource Pack kullanmayın. Bilgi almak için eliniz boşken Zülküf Sözer'e sağa tıklayabilirsiniz demiş. Şöyle tıkladığınızda arkadaşlar oyun nasıl oynarım, oyunu kaç kişiyle oynanır diye. Burada zaten hemen hemen biliyorum arkadaşlar, zaten mantıken bilindik şeyler komutlarla yapılıyor arkadaşlar. Şu an hiç mod falan kurulu değil. Bunların hepsi komutlarla yapılan şeyler. Gerçekten çok güzel. Şimdi FPS düzeltme diye bir şey. Ne abi? Merhaba Ali Deniz Şenpotuk, FPS açarsan öndeki araçları... Neyse abi dur. Biz FPS düzeltmesi yapmayalım. FPS'imiz gayet iyi. Şimdi ben buraya gireceğim de şuraya da bir okuyalım. Oyun modu, kariyer, amaç 5 yıldız restoran sahibi olmak için kendinizi geliştirin var. Bir de oyun sıfırlanırsa eski verileriniz silinir var. Ve oyuna başla. Şimdi oyunu sıfırlamış burası. Burası da kazmayı değiştirmek için sağ tıklayın. Yalnız bize kazmayı ne zaman verecek bilmiyorum ama eğitim alanı. Eğitime bir başlayalım önce. Şimdi eğitim alanı. Önceki sonraki diyor. Abi önceki sonraki mi? Sonraki diyelim. Ha, anladım. Merhaba ben Zülküf. Restoran Simulator oyununa hoş geldiniz. Ben senin asistanın olacağım. Kendi restoran işletmende ve en iyi restoran sahibi olmanda sana yardım etmek için buradayım. Zülküf Sözer, yaş 26, görev asistan. Zülküf gerçekten 26 yaşından, benden 2 yaş küçükmüş bu arada. <laughs> Açık mavi. Favori renk mavi demiş. Geri açık mavi demiş, üstünü karalayıp. Şimdi sonraki diyelim arkadaşlar. Öncelikle sana oyundan biraz bahsetmeme izin ver. Restoran içerisinde oynanılabilecek 3 farklı oyun modu var. Bunlardan birincisi kariyer modu. Bu modda oyuna az miktarda parayla başlamaktadır. Bu parayla restoran içerisinde bulunan yemekler açılarak ilerleme yapılır. Açılan yemek için kasadan para eksilecek demiş. Açılan her yemek için kasadan para eksilecek. Neden? Restoran içerisinde bulunan yemekler açılarak ilerleme yapılır. Ha, anladım. Ha, restoran içerisindeki yemekleri verdim. Sanki tanıtım videosu öyle bir şey görmüştüm. Bu modda oyunu az miktarda parayla başlar. Ha tamam, anladım arkadaşlar. Bu Biz zorunda oynamayalım ya. Bak hatırlarsanız bakkal hayatında da bir süre sonra sıkıyordu. Havuç açık, kapalı, fiyat 30 lira. Bir de kasa, bu da en kolay. Açılan her yemek için kasadan paran eksilecek. Tamam, bir sonraki diyelim, çok anlamadım. Fakat açılan yemekler kasanın sol tarafındaki ekranda yeşil renkte gözükecek. Açılan yemekler kasanın sol tarafındaki ekranda. Şu an anlamıyoruz ama oyun içerisinde oturacak sanırım.
Ağam eminsin.
Gelir elde etmek için müşterinin siparişini tamamlaması gerekir. Sol tarafındaki ekran. He, anladım. Yani inşallah. <laughs> Bu neymiş abi böyle? Diyor ki açılan yemekler kasanın sol taraftaki ekranda yeşil renkte şu tarafta görünecekmiş. Gelir elde etmek için müşterilerin siparişleri tamamlanması gerekiyor. He, müşteri başı para alacağız. Tamam. Şimdi buradan şu aynısı burada da yazıyormuş. Buradan okuyalım. Fakat müşterinin zamanları sınırlı olduğundan siparişlerin hızlı Oha, bu kadar ayrıntı mı ekledin? Helal be. Fiyat listesi var. <laughs> Pasta 10'muş. Hangi siparişte ne kadar gelir elde edileceği fiyat listesinde yer almaktadır. Adam oyun yapmış, oyun. Sürekli siparişler karşılanıp ve yeni yemekler açılarak restoran seviyesi 5 yıldıza yükseltilip kariyer modu bitirilmelidir. Anladım.
Ağam eminsin.
Eğer müşterinin, biz bitirebilir miyiz bilmiyorum ama oynayacağız arkadaşlar, bakalım. Eğer bu arada açıklamada muhtemelen Zülküf'ün bana yolladığı indirme linkini size de vereceğim. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Başka bir link yollamadığı sürece. Not: eğer müşterinin siparişleri zamanında karşılanmasa yıldız kaybı yaşanılabilir. Tamam abi, anladık. Bu modda tüm yemeklerin kilidi açılacaktır. Verilen süre dolmadan gelen tüm siparişlerin karşılanması gerekiyor. Hangi modda bu? Zamana karşı moduymuş. Aman abi. Hızlı servis modu. Bu mod tüm yemeklerin kilidi açıktır. Seçilen sayıda sipariş kaybı yaşanmadan gelen tüm siparişlerin karşılanması gerekiyor. Seçilen sayıda. Ha, anladım yani. Çok da anlamadım ama. Tamam abi, eğitimi bitirdik. Şükür. Şu tarafa bakalım. Bu tarafı ihmal etmeyelim. <laughs> Haritanın şeyi, haritayı gezmek için tıkla. Onu en son yaparız herhalde. Oo, mükemmel bir harita. Zaten tanıtım videosunu izleyince görünüyor. Zülküf'ün tipi bu mu bu? Ha, bu giydirilmiş hali. Anladım. Map yapımcısı. Fragman YouTube kanalından fragman izlemek için tıklayabilirsiniz buradan. Zülküf kanalını koymuş, hakkında detaylı bilgi almak için demiş. Burada da arkadaşlar Mixed Mini Games. Bed Wars, bunu oynamıştık. Oyunlardan birini seç ve tıkla. Aa. Hani biz bunu oynadık. Biz şunu da oynadık diye hatırlıyorum. Abi biz bu haritaları zaten yapmıştı, bize yollamıştı, oynadık. Tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Harika, hadi bakalım. Uzun zamandır abi harita, abi harita diyenler de rahatlamış olur.
Mükemmel.
Sıfırlamayacağız. <clears throat> Kazmayı değiştirmek için oyunu başla var. Kariyer modu. Şuraya tıklayınca ne oluyor? Ha, başladı. Oyun kariyer moduna başlıyor. Sana verilen parayla uygun bütçedeki yemeği açıp başlayabilirsin. Hadi bakalım. Restoran burası. Z ile yazıyor. Yalnız olaya bakar mısınız arkadaşlar? Zülküf gerçekten komutlardan sağlam anlıyor. Yani oyunun başlamasına 10 saniye. Şu tarafa gidemiyoruz. Oyun başlamasına 5, 4. Abi şeyden gördüğüm kadarıyla biz şu tarafta duracağız. 1 saniye. Başladı. Şimdi.
İkinci kasa. Aa, Zülküf sen bakkal hayatından mı esinlendin? Doğru. Fiyat listesi burası. Açılmış şeyler menü diyor. Hiçbir şey açamadık henüz. Fırın kiralık 100 TL. 30 liramız var ama bizim. Abi biz parayla ne yapacağız? Müşteri gelmiyor bu arada. Neden hiç müşteri yok? Abi yalnız detaylara bakar mısın? Araba yapmış herif modsuz olarak, araba araba.
Araba araba.
Çok iyi değil mi ya? Yalnız kasada para falan var mı abi? Ben parayla ne yapacağım ki? Oturabiliyoruz mu bunlara? Yok, bir de oturaydık. <laughs> Yok abi oturamıyoruz fakat fiyatlar insanlara da burada yazıyor. Şuradan geçebiliyoruz. Oradan zıplayarak değil. Kiralık 100 TL. Abi çok pahalı her şey. Arkada. Aa yok artık. Her şey açık değil mi? Kazmamız ruh kazması. Tavşan kapalı 70 lira. Abi bizde 30 lira var biz. 30 liraya nasıl yapacağız ki her şeyi? Anlamadım fakat altın 100. Bunları toplayamıyoruz bile. Sizce de fiyatlar çok pahalı değil mi? Yani 30 liramıza karşılık. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok şu an, bekliyorum. Müşteri de gelmedi. Aha fırın. Abi evet desem sanki alabileceğim para yok ki. <laughs>
A few moments later.
Arkadaşlar oyunun nasıl başladığını falan anlamadığım için ben şuraya tıkladığım için bir sıkıntı olduğunu düşündüm. O yüzden buradan başlayacağım. Oyun zamana karşı olarak ayarlandı. Burada. Ha buradan ayarlayıp başlıyorum. Başlama alanı ne? Oyun modu, başlama alanı, kariyer. Yalnız kariyerde hiçbir şey anlamadım ben arkadaşlar. Yani bir şey yapamadım. Buradan ayarladıktan sonra şuradan başla diyoruz ama zamana karşı neydi? Tüm bu yemekte kirli açıktır, tamam. Verilen süre doğru tüm... Bence zamana karşı oynayalım abi. Zamana karşı başla. Tamam. Şimdi başladık. Bakalım inşallah. Ha, oyunun başlamasına 10 saniye. Bir şey yanlış yaptım da o yüzden mi başladım? Tüm yemekler açık dedi. Hiçbir yemek açık değil. Cahil mühendis mi?
Bu nedir lan?
Tamamlanan sipariş. Ha bak bir tane geliyor. Arkadaşlar olayın bu olması lazım. Abi karpuz ve şey istiyor. İki kasa da açık. Bak olay bu. Karpuz, altın karpuz. Bir tane altın kırmam lazım. Altın açık. Tamam. Böyle yapınca alıyor mu? Ne yapıyor? Şuradan öncelikle bir saniye abi. Karpuz şu tarafta bir yerdeydi sanırım. Ha bunların yanına geldikçe açılıyor bak. Mesela buradan arıdan bal alabiliyorsunuz. Ama arı tekrar spawn oluyor mu? Olmadı. Birinci kasadaki müşteri azalıyor da. Şimdi bir tane bundan istiyordu. Abi kırdım. Bitti. Tamam bir tane de karpuz kıracağım. Bunlar yenileniyor mu acaba? Şimdi altın lazım abi bize. Ha buradan kasacağız. Ben şu yerdekinden kasmaya çalışıyorum inatla. <laughs> Şimdi altın bunu yapıyoruz. Sonra böyle yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ya da dur. Bir iki tane daha kıracaksın, hatırladım.
Müşteri gitti mi? Ne yapayım ben ya? Abi o da gitti. Ama imkansız bu kadar kısa sürede. Ablacım patatesler nerede? Bak bunlar yenilenmiş. Tamam arkadaşlar olayı bir baştan anlayamadığım için, neyin nerede olduğunu da bilmediğim için patatesler burada yok. Şu tarafta abi, tamam. Şeyler burada. Arkadaşlar ilk iki birkaç müşteri kaçıracağız mecbur. Tamam, bir de pancar istiyor. Hemen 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 hemen. Yani ne olduğunu, nereden almam gerektiğini, ne yapmam gerektiğini hiçbir fikrim yok. Mesela onu tamamladık. Bir müşteri aldık. Şimdi bu ne istiyor? Ne lan o pancar şeyi? Abi şurada görmüştük sanırım. Tas vardı. Ya bir dur gözünü seveyim. Hemen ne ara zaman doldu. Daha yeni şey yaptık ya. Burada nasıl yapıyoruz bunu? Hiçbir fikrim yok. Pancar çorbası. Pancar çorbası değil mi acaba? Başka bir şey mi? Neyse abi ben şununla ilgileneyim. Pasta ve yuh, istediği şeye bak ve 2 dakikada ister onu. <laughs> Dur abi, güzel, çok güzel ya. Yani arkadaşlar saniye çok hızlı geçmiyor mu ya? Tamam, pasta. Şimdi buradan alıp verebiliyor muyum? Bunlar açılmış diyor. Pastayı nasıl yapıyorduk abi? Yumurta. Tavşan yumurtayı tavuktan mı alacağım? Aynen. Yumurta, süt. Bir tane inekten süt geldi mi? Gelmedi. Kovayla süt mü sağmam gerekiyordu lan acaba? Ya ablacığım git, pasta falan yok bizde ya. Dur sana bir karpuz dilimi vereyim. Karpuz dilimim var kardeşim. Karpuz dilimini al. Hemen şey de geliyor. Bir müşteri daha ağırlamış olalım. Elma mı istiyordun? Ne istiyordun sen? Yok, ne lan o? Bu neymiş? Elma ha. Nasıl elma lan, ne güzel. Bunu da verdik, tamam o da gitti. Pasta isteyen ablanın süresi az kaldı. O bitsin gitsin abi. Sen git hadi. Bizde öyle bir hizmet yok ablacığım. Pasta hizmeti yok bizde. Dur bakayım şuralarda şey. Aa, süt sağacağız. Şimdi sen yine karpuz istiyorsun, balık istiyorsun. Abi karpuz. Arkadaşlar böyle müşterilerin talepleri ya çok güzel. Siz de oynamak isterseniz veririz. Karpuz istiyordu. Dur onu bir verelim. Başka karpuz çokmuş zaten. Balık istiyor bir de. Şimdi balık nerede acaba? Abi buradan tutacağız. Tutmayacağızdır herhalde. Koyun, inek, tavuk. Aslında şöyle tek tek hepsine bakmak lazım ya. Mesela buraya bir şey yazmıyor. Süs gibi görünüyor benim gözüme. Aa burası. Balık. Geldi mi bana? Gelmiş. Balıkçı gitmemiştir ya. Tamam. Balıkçının istediğini de verdik. İki kasa çok sıkıntı oluyormuş bu arada. Şimdi bizde tavuk vardı. Bir tane de havuç. Arkadaşlar artık çatır çatır bak. Alıştım. Önce keşke bir denemek için oynasaymışım. Havuçlar şu taraftaydı. Yani direkt oynamayı, videoda oynamayı seviyorum. Yalnız bir süre sonra elimizde zaten bütün hepsi olacak. Hızlı hızlı yapacağız. Şimdi sen pişmiş et ve ne o? Asıl bu çorba abi. Pişmiş et ve mantar çorbası. Pişmiş et dedi değil mi? İneği öldürdü. Aa, pişmiş et varmış. Ne? Mantar çorbası için de mantar gören var mı? Karanlık bir yerde olmalı. Hah burada. Şöyle. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Dur. Şu eti ver. Mantar çorbası. Şöyle değil miydi oğlum?
Ne alakası var lan?
İki tane mantar mı gerekiyor? Dur, diğer mantardan da gerekiyordu sanırım. Gitme gitme. Kasadaki müşteri gitme. Tamam. Güveç güveç işte mantar çorbası. Al tamam. Ya abi pasta hizmetimiz yok diyorum. Neyse dur yapmaya çalışacağım.
Ver abi inekten süt sağ. İnekte bunlar mesela geri spawn olabileceğini hiç düşüyor. Yani fragmanda anlayamıyorsun tam. Sonra kurabiye istiyorsun. Kurabiyenin nasıl yapıldığını da bilmiyorum ha. Süt, şeker lazım bize. Şöyle. 10 saat oyun bitti mi? 5 tane müşteri ağırladım, daha ne yapayım? Dur abi, ne yapacak hiçbir fikrim yok. 5 tane sipariş. He, mesela böyle bu bir oyundu arkadaşlar. Kendinizi geliştirip hızlanabilirsiniz. Bir de şu kariyer modu neden oynanmadı, ben onu merak ettim. Bir de onu deneyeceğim şöyle. Demin oynanmadı, hiç müşteri gelmedi. Bak diyor ki sana verilen parayla uygun bütçedeki yemeği açıp başlayabilirsin. Anlamadım fakat çünkü bende para olmuyor abi. Para yok, para. Hepsi 100 lira 500 lirada, bende 30 lira para oluyor yani. Şimdi, ama biraz öğrendik ki oyunu. Mesela en uygun şey 30 liraya ne açılıyorsa havuç mesela açıp devam edebiliriz. Şu an havuç aklımıza bulunsun. 60, 85. Aa, odunlar elma mı? Ha, buralar şey yapacak, güncellenecek. Kafam gitti bir an. Abi hepsi çok pahalı, sadece havuç açabiliriz diye düşünüyorum. Harbiden de havuç haricinde hiçbir şey açamıyorum arkadaşlar şu an. Hadi aç. Havuç açıldı, topla. Havuç var, gel vatandaş. Aa, havuç istiyor, ne hikmet. Bak olayı orayı okumazsan anlamazsın ADŞ'i. 2 para. 2 para mı? Havuç. Al kardeşim. Tamam 2 4 böyle götüreceğiz. Biz bir yandan havuç toplayıp gelelim de. Niye çıkmamış havuç tekrar? Abi yenilenecek birazdan inşallah. Tamam arkadaşlar, şu anda abi bu kariyer modu daha güzelmiş bak, şu an çok hoşuma gitti. Ablacığım ne isteyeceğini tahmin edeyim mi? Havuç. <laughs>
Ne kadar komik.
Aa, havuçlar çıktı burada da. Güzel abi, parayı basacağız, sonra patatese geçeriz. 35 çünkü. Gelen müşteriye yapıştıralım abi havucu. Olay mantığı buymuş. Al bakayım. Sen de al dayıcım. Hop sen de al. Bunlar nereye gidiyor bu arada? Aa, dışarı çıkıp ölüyorlar lan. Zehirli bir şey mi satıyoruz acaba? <laughs> Sen de al. Ama sürekli spawner burada kalsalardı zaten lag yaparlardı hiçbir şekilde. Arkadaşlar 35'e kadar sabredeceğim. Abi kariyer modu daha güzelmiş ya. Zamana karşı oyunu bildikten sonrası için oynanır yani mantıken. Aslında ben tersinden başlamışım. Buyurun. Hemen şöyle. Ablanın kolları ne kadar kısa. Hepsi mi öyle acaba? Dikkatimi çekmedi. Ben hepsi şöyle duruyor zannediyorum. Aa, öyle duruyor olabilirler, evet. Evet öyle duruyormuş çünkü. Bunlar köylü tekstür pek değiştirilmiş gibi. 32 olduk. 35 olsun, patates açacağım abi. Patates ne kadar parayı yapıyordu? Bakacağım 2. O da 2'ymiş. Aslında patates açmama gerek yok abi. Zaten havuç satıyorum. Patates açmayalım o zaman. 35'ten sonra daha uygun olarak 40 pancar var. 45 buğday var. Öyle bir şey yapalım bence. Ben biraz para biriktireyim. Arkadaşlar şimdi 58 paramız oldu. 58 liramız oldu ya da dolar. Şimdi şöyle bir durum var. Ben ineği açmak istiyorum, en pahalı şeylerden biri. Çünkü en çok parayı inekler, bak şurada göstereyim, fiyat listesine bakalım. Biftek 7, yani pasta yapmak uzun sürüyor. 10 ama çok uzun sürdüğü için onu almayacağım. Ona o işe girişmeyeceğim yani. Gerçi ineği açtığım zaman ha pastası neyse. Biftek direkt pişmiş geliyordu.
Zamana karşı modu. Acaba bunda da öyle olacak mı? Bu arada ben havucu açtım. Ha, havuç açılmış, güzel. Acaba bunda da öyle olur mu? Eğer öyle olmazsa, direkt pişmiş gelmezse burada şurayı, fırını kiralamak 100 lira. 100 lira olduğu için sıkıntı. 500 lirada kasa 2'yi satın alabiliyoruz. Ne yapsam bilemedim. Ben bir para biriktirip denemek güzel olur. Çünkü 105'e yaklaştık abi zaten. Hani 70 oldu, 30, 35 var. 2'den geliyor. 17 müşteri mi oluyor? 17 çarpı 2 34 çünkü. 16 kaldı. 16 müşteri sonra zaten müşteriler de hızlı geliyor arkadaşlar. Tık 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 geliyor. Bence 105'e kadar biriktirelim. 104'üz ve son müşterimizi de... La ben sağ tıklamadan direkt aldı. O gelmeden sağ tıkla dedim şöyle, o buraya yanıma iyice gelmeden. Arkadaşlar şimdi 106. Bunu aç abi. İneği öldür. Aa işte bak. Korktuğum şey başıma geldi. İnşallah birazdan bunlar biftek istemezler. Pişmiş yeri açıldı çünkü burayı kiralamam için 100... Kiralık diyor. 100 TL diyor. Ben herhangi bir... Sen bunlar ablacım yani yetmiyor mu? Gözünü seveyim ya. Al hadi biftek de sana. Arkadaşlar ama inek bunun kadar hızlı spawn olmuyor. Öyle bir sıkıntı var bak. Ha, tıklayınca spawn oluyormuş. Ya da denk geldi. İnek zaten açık. Tıklayınca spawn olmuyor abi, denk gelmiş. Şimdi bifteği açtım ki hızlı kasayım diye. Abi hep biftek ve şey isteyecekler. Biraz uzun sürecek ama parayı daha hızlı artacak. Çünkü 7, 2, 9. Direkt her siparişte 9 kazanacağız. İşimiz biraz hızlandıracağız. Arkadaşlar oyun böyle. Bence çok güzel. Ben zaten Zülküf'ün yaptığı şeyleri çok seviyorum. Haritaları falan bayağı gayet güzel oluyor. Komutları falan da çok iyi oluyor. Mod kullanmadan. Ha sadece böyle havuç isteyen de olacak. İyi abi, en güzeli. Ben bu arada sürekli şuradan inek alıp gelmem gerekiyor. Bunlara kiralık mesela şunu at abi. Bu da çalışıyor mu direkt? Çalışıyormuş. Hah, direkt sadece havuç isteyenler var. 25 böyle kasalım arkadaşlar bütün yemeklerden. Şey yapalım, biraz eğlenceli olsun ya. Hiç yarım yıldız bile değiliz bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Ablacığım al. 32 çok güzel. Sana bir havuç. Bifteğin de geliyor abicim. Gelemiyor çünkü yok. Abi ineği açtım ama pişman oldum şu an. Demin pişmiş olarak geliyordu ya, ben ona kafam gitti. Abicim biraz bekleteceğim sizi. Etim pişiyor, kanat vereceğim diyordu ya Yahşi Batı'da. <laughs> Butum pişiyor diyordu, but. Şöyle sizi de yolcu edelim. Elinize sağlık. Bir daha bekleriz. Yine bekleriz. İnek tak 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 şekilde spawn olmuyor. Öyle olmaması da haklı aslında. Hani mantıken. Her şey öyle. Ben bu arada biraz havuç toplayayım. O yine sadece biftek istiyor. Şimdi 41 oldu. Aslında patates yerini açabilirim. Bak patates yerini açarsam sürekli biftek istemezler. Bence şimdi sırayla gidebiliriz ya. Bak. Aç abi patates yerinde. Topla patatesleri de. Sadece kazmayla toplanabiliyor bu arada. Pişmiş patates istemezler inşallah. İsterse de bunları da at buraya. Bak pişmiş patates istemezde sıkıntı yok. Toplu olarak kasabiliyoruz onu. İnek yerini açtım, o kadar pişman oldum ki şu an. Şunlar elimize bulunsun. Zaten pişmiş patates istiyor. Normal patates değil.
Bak sıradaki gelen pişmiş patates isteyecek. Adım gibi eminim. Bunda hiç patates yiyecek tip yok ama havuç istedi bak. Biz bu arada ineğimize bakalım. Çeşit açalım ki sürekli inek istemesinler. Lan bir patates bir inek istedi ya. O pişene kadar ben patatesleri toplayayım. Çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Kardeşim bifteğin de geldi. Aa, yarım yıldız olduk. Arkadaşlar yarım yıldız olduk. Ara ara ben gidiyorum patates havuç falan filan topluyorum. Acaba şu yetişme yerlerine zıpladığım zaman üstünde bozuluyor mu bir saniye merak et. Böyle bir şey niye insan merak eder bilmiyorum da. Onu da mı ayarlamış ya, helal olsun. Patatesin burada. Bifteğim geliyor. Ablacığım bifteğini de veriyoruz. 40 dolarımız oldu. Yes. Allah aşkına bir müddet inek eti istemeyin ya. Gözünüzü seveyim lütfen. Sipariş yetiştiremiyoruz. Çırak lazım bize. İki kişi oynanıyor sanırım bu arada. Kaç kişi? Ulan tıkla. Ha, oyun istediği kadar arkadaşla oynayabilirsin. Hatta zamanı kaçıp hızlı servis modlarda yarışma düzenlenebilir veya kariyer modu restoran olarak işte. Aa, mantıklı. Harbi mantıklı. Sürekli durmadan malzeme topluyorum arkadaşlar. Çok tatlı. Şuraları da açmayı düşünüyoruz inşallah. Açabilirsek işte olayı anladık ama mantığı anladık sonuçta. Yani bifteğini patatesini verip yollayalım bu müşteriye de. 55 dolarımız oldu. 55'te şuradan sırayla mı gidelim ya? Abi şeker kamış alırsak bizden pasta masta izlerler. Hiç o işe girmeyeceğim. Keşke sadece şöyle toplanabilir şeyler açsaymışım. Kafa gitti. Aha mesela. Armut. Oo, armut tam bizlik. Aç abi armutu. <laughs> Dur geldim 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 müşteri geldim. Armut tam bizlik abi ya. Müşteri neyse patates istiyor. Buyurun. Patates havuçları topla, bir de armutları topla bakayım. Abi keşke böyle hazır yiyecekleri şey yaptık. Pişirme falan gerektireni açmasaydık ya. Armutlara falan bak ya. Çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Atamıyorum elimden. Atıp bakacaktım. Aa, attım boşa gitti. Buyurun armut.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Şurada görünmüyor, yere gitti. Bu arada başka bir şey istemeye başladıklarından beri eti mesela stekleyebilmeye başladım arkadaşlar. Çünkü başka bir şeyler de istiyor müşteriler sonuçta. İkinci kasayı açmak için de 500 lira lazım. Ama onu işte nasıl idare edeceğiz? Abla buyur. Çok hüzünlü bakıyorsun be. Eski Yeşilçam filmlerindeki anne rolündeki insanlar gibi. Dur armutumuz bitti abi. Şuradan biraz armut toplayalım. Mesela gelen abla armut istemedi. Armut niye istemiyorsunuz? Çok güzel armutlarım var ya. Hop inek gel bakayım. Armut buyurun. Armut restoran. Armut patates. Bakalım bir yıldız olana kadar çabalayacağım arkadaşlar. Olabilecek miyiz? Belli bir satış şeyini doldurduktan sonra yıldız artıyor sanırım anladığım kadarıyla. Emin olmamakla birlikte. Havuç ve şundan ver bakayım. Bu gerçekten var ya canlı yayında oynanır ha. Çok güzel oyun olmaz mı? Armut ve biftek. Armutumuz bitti, hemen biraz armut toplayalım. Tavşan 70, tavuk 55. Tavuk da açabiliriz. Aa, tavuk da pişirecek. Yok yok, ben şunları açmayı istiyorum. Buyurun pişmiş patatesiniz ve armutunuz. Bak bunun mesela kolları kısaymış gibi görünüyor. Köylüymüş gibi görünmüyor. Şöyle ve şöyle. Maşallah öyle bir restoran ki her şeyi kendi yetiştiriyor abi. Harika bir restoran değil mi ya? Buyurun armutunuz da geldi. Hemen biraz da armut toplayayım, inek şey yapalım falan. Patatesimiz de azalmaya başlamış. Patates de inek spawn olmamış. Pişir bakayım. Biftek armut güle güle yine bekleriz. Geliyor hemen efendim. Buyurun ne istemiştiniz? Armut ve havuç güle güle. 83 oldu. Arkadaşlar ben şuradan kirazı açıyorum abi.
Böyle devam ki. Kiraz. 3 tane çıktı. Havuç. Gerçi hepsinden birer tane çıkıyor işte. Böyle böyle stekleyeceğiz inşallah. Buyurun kiraz. İlk kiraz müşterim sizsiniz polis bey. Buyurun. Havuç buyurun. Biftek ve patates. Şuradan malzeme toplayalım hemen. Bifteğiniz hemen geliyor buyurun. Kirazınız ve havucunuz. Kirazınız ve patatesiniz. Hemen malzeme topla. Kirazınız. Bifteğiniz. Havuç ve patates topla. Artık daha fazla toplamaya gerek yok bu arada havuç ve patatesi. Çok istemiyorlar zaten. Aha, havuç ve patates istedi biri. <laughs> Restorana gidip niye havuç istersin ki? Ya Minecraft'ta olduğu için mecbur işte istiyorlar. Bifteğiniz ve armutunuz. 70 oldu. Şimdi çileği de açıyorum abi. Topla çileği de. Biftek şöyle en sona doğru gitsin. Çileği şunları topla hemen. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Yalnız gerçekten şu Minecraft'ta şu çilek, armut falan da gelse daha iyi olur. Gel bakayım inekçik. Bu ara bifteğe çok düşmediler. Abi ne zaman böyle desem ondan istiyorlar ya. Ama uzun zamandır istemiyor ki benim aklıma geliyor. Aa, bir yıldız olduk işte bu. Amacıma ulaştım aslında. Biraz daha yapalım. Arkadaşlar yıldızımızı yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şunlar da yetişmiş. Hatta şey de yapalım abi şu. Ne bu? Elma. Elmayı da toplayalım. Elmayı da açalım yani. Artık yürür gideriz biz buradan. Şimdi bak ilk çilek müşterimiz bu mu? Çilek ve kirazınızı buyurunuz. Elma 50 miydi? Elma 50'ymiş abi. Bir yıldızımız olduk arkadaşlar. Biftek ve çilek. Çilek bayağı isteniyor. Kiraz ve armut o kadar artık rağbet görmüyor dükkanımızda. Derken armut istemesi. Yani ben zaten söyler söylemez isteyeceği belliydi abi. Şimdi hemen bir malzeme toplama yapalım. İneği alalım. Şuradan abi müşteri giderse gitsin, yapacak bir şey yok. Çilekleri topla, armutu topla. Şuradan da elmayı da bu arada aç sen abi. Elma da topla. Harika. Tamam zaten envanter bu kadar yeter. Envanterin bir üst tıkını istemiyordum zaten doldurmasın diye. Buyurun armut ve havucunuz. Çok tatlı. Biraz da elma satalım. Bir tane ondan alayım. Milkshake var mı diyen bir çocuk geliyormuş şimdi. Buyurun, buyurun. Ben buna ne zaman 100 lira vereceğim onu çözemedim. İkinci kasa 500. Bakın çoğu şeyi açtık arkadaşlar. Yani armut ve kiraz. O malzemeler yenilenmeye başladı. Hemen şu yenilenen malzemeleri de toplayalım. Çok tatlış. Efendim geldim geldim geldim. Bekleyin pardon. Hemen bir arkada inek sorun çıkarıyordu da. Size havuç ve çilek. Buyurun. Yalnız iyi açtık her şeyi be. Ben ilk anlamadım arkadaşlar. Düşünsenize kafa olarak hani orayı okumadım. Diyorum lan ne oluyor falan. Hani ne yapmam lazım hiçbir şey anlamadım. Armut ve elma. Patates ve havuçlar artık dokunmuyor. Aa, şurada bak mesela havuç varmış. Dokunmuyorum bile artık çünkü o istenmiyor. Derken yani hiç sekmiyor abi. Malzemeler yine yetişmiş. Hemen bir toplama daha yapalım arkadaşlar. Şuraya bak. Akıyor akıyor. Yalnız zamana karşı tek başına gerçekten oynanması çok zor.
Ve oyunu ilk bilmeden girdim ya. Hani bilsem belki yaparsın neyin nerede olduğunu bilmem ne. Bir şok oldum. Ne oluyor lan oldum be.
Ne oluyor lan?
Patates ve armutunuz. İyi günler. Buyurun efendim. Çilek ve armut. Ben bir dışarı çıkayım bak bağırayım ya. Buyurun buyurun, içeride indirimli ürünlerimiz mevcut. Yalnız yapıları da çok güzel olmuş be. Okul falan diyor. Eline koluna sağlık vallahi. Adam haritayı yapıp şey yapmamış. Buradan verebilir miyim? Buradan olmuyor abi. Şu taraftan vermem lazım. Aa olmuş. Bir saniye. Şuraya geçince oluyor. Yo, ama neyse. Niye zorluyorum ki? Yine malzemeler yetişmiyor. Hemen bir tur daha toplayalım arkadaşlar. Haritamız gayet güzelmiş. Dediğim gibi açıklamada linki muhtemelen vereceğim. Hani Zülküf'le bir konuşayım. Yazdım onu da hani o haritayı vereyim falan diye. Siz de oynamak isterseniz arkadaşlarınızla dilediğiniz gibi bu güzel haritayı oynayabilirsiniz. Ve ben de Zülküf'e destek olabilmişsem ne mutlu bana, bu kadar uğraşan bir insan hani çok böyle harita yapımcılara değer görmüyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Ve çok güzel şeyler yapıyor, hakkıyla yapıyor. O yüzden de açıkçası ben oynarken çok keyif alıyorum. Şu kel abimiz de son müşterimizdi. Şöyle ona da şeyi verdikten sonra ben haritayı gezmek istiyorum abi. Tamam mı? Böyle böyle ilerliyor arkadaşlar. Oyun budur işte. Yalnız haritayı nasıl gezebilirim? Kendimi öldürsem lobide doğar mıyım? Bir saniye. Kendimi öldürünce lobide doğuyorum. Çok güzel. Şimdi haritayı gez gibi bir yer vardı diye hatırlıyorum burada bir yerde. Haritayı gezme şuradaydı değil mi? Yalnız lobi de çok güzel olmuş ha. Haritayı gezmek için tıklayalım. Abi silinsin, yapacak bir şey yok. Oo, bu ne abi elimdeki lan? Harita uçarak gezmek isterdim. Ama uçarak gezemiyoruz. Elim envanterimdekileri ne anlamadım. Pazar alanı bak. Aa, elimdekine tıklayınca sıfırladı. Niye öyle oldu? Abi elimizdekine tıklamayalım o zaman.
Doğru diyor.
Pazar alanı yani build'lere de çok güzel uğraşılmış dediğim gibi. Eline koluna sağlık. Pazar alanı. Buralara girilmiyor ama bu arada tıklamak da istemiyorum. Lobiye geri dönmek için yapılmış bunlar sanırım. Buralara girilmiyor ama gayet güzel görünüyor build'ler. Helikopter falan filan. Siz ayrıntılıca gezebilirsiniz bu arada istediğiniz zaman. Game mode'a geçebiliyoruz mu? Uçarak gezelim. Ha. Oyun hilelerini kullanmaya kalkıştım. Bu da tüm oyunun hata vermesi sebep olacak bir riske sahip. Ha. Yazdığım kodlamalarda hiç saygın olmadığını görüyorum. Bunu tekrar <laughs> tavsiye etmiyorum. Ama ben haritayı gezmek için yapmıştım. Üf. Motosiklete bak. Abi ben haritayı gezmek için yapmıştım valla. <laughs> İyi niyetli tamamen. Kitapçı. Ama işte komutlara zarar veriyorsa yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çok çok tatlıydı. Aşırı güzel bir haritaydı. Oynarken inanılmaz keyif aldım. Şöyle parkı görünce hep dayım aklıma geliyor ya, canı yediğim. Burada da yavaştan videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de indirmek isterseniz muhtemelen açıklamada linki bulabilirsiniz. Oradan da indirip arkadaşlarınıza veya kendi başınıza oynayabilirsiniz. Dostlarım, daha çok bu tarz video gelmesi istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.